Bir kadın seni seviyorsa sana aittir. Sana saklar bedenini. Onu çürütme. Bir kadın seni seviyorsa dua eder. Her gece Tanrı'dan seni diler. Onu bekletme. Senin adınla başlayan, senin adınla biten dualar. Onu susturma. Bir kadın seni seviyorsa asla zarar vermez. Bak genç adam, kadınlar vazgeçtikleri adama zarar vermekten korkmazlar. Bunu unutma. Bir kadın seni seviyorsa korkarak öper seni. Seni sevdiği kadar sarılsa kemiklerin kırılır. Bir kadın seni seviyorsa sana inanır. Onu yanıltma. Asla araya umutsuzluğu sokma. Kadın umudunu yitirdiği an vazgeçer. Yaşamaktan, özlemekten, sevmekten, hatta dua etmekten. Onu kırar incitirsen can havliyle kaçar senden. Onu kaçırma. Kaçan kadına asla sahip çıkamazsın ve onu artık üstüne alamazsın. Sahip çıkamadığın kadına da asla hesap soramazsın. Bunu unutma. Bak genç adam, kadınları bomba gibi düşün. Yanlış kabloyu kesersen sen de onunla birlikte patlarsın. Bu hayatta her şeyi satın alabilirsin. Yalnız seni seven kadının yoktur fiyatı. Sakın unutma. Sen sen ol, kadınını satma. Bir kadın seni seviyorsa kavga eder senin için, seninle. Boğazına yapışacak sanırsın. Ve kadının gözlerinde görürsün seni kaybetme korkusunu. Kadınlar susmaz be genç adam. Bunu unutma. Susmuş kadın gitmiş bir kadındır. Susmuş bir kadın için sen bitmiş bir adamsındır. Bak genç adam, kadınlar kuştur. Ve her kadının bir gökyüzü vardır. Öyle bir havan olmalı ki kadın senden asla vazgeçmemeli.
Bir kadının senden vazgeçtiğini bilmek hiç de zor değil. Bir zamanlar seni gökyüzü ilan etmiş olan kadının başka bir gökyüzünde kahkahalarını duyunca anlarsın senden vazgeçtiğini. Bak genç adam, seven kadın sahiplenen kadındır. Bunu sakın unutma. Sakın unutma. Unutma.